Bilgilendiren Eğitmen kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. 4 Eylül itibariyle üniversitelerin e kayıt işlemleri başladı arkadaşlar. Peki e kayıt sonrası yapmamız gereken bir işlem var mı? Üniversitelerimiz bununla ilgili neler paylaştı? Bizleri nasıl yönlendirdi? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Üniversitenizin ilk kayıt şartını öncelikle bir kontrol edin. Çünkü her üniversite farklı bir metot izleyebiliyor. Üniversitelerin kayıt şartlarını incelediğimde arkadaşlar 3 farklı metot uygulamaya konmuş. E kayıt sonrası fiziki evrak isteyen üniversitelerimiz de var. E-kayıttan sonra öğrenci numarası alıp bilgi formu doldurulmasını talep edenler de. Bazı üniversitelerimiz ise sadece e kayıt yeterlidir demiş. E kayıt yaptıktan sonra direkt olarak evrak götürüp teslim etmenize gerek yok arkadaşlar. Ancak e-kayıttan sonra 11 Ekim 22 Ekim 2021 tarihlerinde yerleştiğiniz birime giderek öğrenci kayıt bürolarından kayıt zarfınızı alıyorsunuz arkadaşlar. Onu dolduruyorsunuz. Doldurduktan sonra E-Devlet'ten almış olduğunuz barkodlu çıktı ile birlikte istenilen evrakları hazır edip kayıt masasına teslim ediyorsunuz. Daha sonra imzanızı atıyorsunuz ve işlemleriniz bitmiş oluyor arkadaşlar. Belirtilen tarihler değişkenlik gösterebilir. 11 Ekim 22 Ekim arası dedim ama değişkenlik gösterebilir. Üniversitenizin sayfasını mutlaka takip edin arkadaşlar. Bu dönemde herhangi bir hak kaybı yaşamamanız için size önemli bir tavsiyemdir. Bugünkü konumuz bu kadardı. Kayıtlarla ilgili videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.